Etkinlik aslında tıp dünyasıyla özel ve sivil kuruluşları bir araya getiren çok güzel bir toplantıydı. Ben bir tıp doktoru olarak böyle etkinliklerde bulunmaktan, sizle birlikte yer almaktan, buradaki cemiyetle birlikte olmaktan çok memnun kaldım. Bizlerin belki onlara nacizane bir şey kattığı gibi onlardan birçok katkı aldık, birçok konuyla ilgili. Bu konuda tabii İş Dünyası Dergisi'ne ayrıca teşekkür etmek gerekmekte. Belki Celal Toprak abimize ayrıca teşekkür borç bilmek gerekiyor. Bugün bulunduğumuz kurumsal alanın organizasyon sahiplerine Liv Hospital'a ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Sağ olsunlar. Türkiye e, tabii gelişmekte olan bir ülke. E, tabii her gelişmekte olan ülke gibi e, bu tip açılımlara e, erişmek istiyor. E, çünkü ciddi bir pay var. E, neden bizler bu paydan, bu pastadan bir karımız olmasın? Ülkece bu e, buradan bir karımız olmasın. Bu alanda daha gelişmek, e, bu alanda kendimizi daha çok geliştirmek durumunda olduğumuz çok bir net. Tabii devlet ve özel sektör işbirliği burada. E, devletin e, bürokratik olarak e, bazı hukuki, bazı e, alanlarda özel müteşekkili e, desteklemesi, e, halihazırda desteklediğini biliyoruz. Lakin bunu birazcık daha e, devam ettirmesi, daha çok yeni açılımlarla e, bu manada e, farklı alanlara yönlendirmesi gerekmekte. Çünkü bu bir rekabet piyasası, e, bir serbest piyasa ekonomisi. Ben ekonomist değilim ama e, biz doktorların e, ülkemize e, böyle bir girdide e, hizmet etmesi çok önemli bulmaktayım. E, Burada yani özellikle işte e, bizim gibi ülkeler için diyorum, hani cari açığı bulunan ülkeler için e, döviz girdisi olarak e, muhakkak bu e, bizler için elzemdir. E, tabii e, bu manada ülkemizde bir marka değeri haline getirmemiz gerekiyor. Sağlık turizmi e, öyle ötelenecek, örselenecek, aman hani yurt dışından hasta geliyor. Biz hayır, bu ülke bu manada ülkemiz bir e, lider ülke olma pozisyonuna geçmeli. Bu işin e, <clears throat> istenilenle verilen arasında bir farklılık olmaması, bahsedilenle konuşulanlarla gerçeklik arasında bir fark olmadığı bir sağlık turizmi planlanmalı ve onun üzerine çalışmaların yöneltilmesi doğrultusunda çalışmaların e, devam etmesi düşüncesindeyim. Tabii bürokratik engeller var. E, bunlar devlet, bunlar üzerine devletimizin mercileri bunlarla ilgili görüşleri vardır, çalışmaları vardır muhakkakla. Çünkü bunlar yavaş yavaş açılıyor, görüyoruz. Projeler de var, desteklenmekte.
Ee, ama bu işte lider ülke pozisyona gelebilecek çünkü lojistik, lojistik olarak bizim ülkemiz ve insani insan gücü olarak ve de kıymetli hekimleri ve altyapısı olarak ciddi bir ülke. Ben öyle düşünüyorum. Bu ülke yani lider pozisyonuna gelebilecek bir ülke sağlık sektöründe ve uluslararası sağlık tüm platformlarında. Çünkü Türk hekimleri hakikaten uluslararası platformlarda çok ciddi bir şekilde ön plandayız. Çok şükür ki ülkemiz, milletimize yani bizi yetiştiren bu toprakları da borcumuzu bu vesileyle, sağlık turizmi vesilesiyle ödememiz gerekmekte diye düşünüyorum.